Cegu, çok mu aydınlık? Çok mu aydınlık? Şöyle mi yapalım? İyi mi böyle? Zekeriya Bey, kapıyı açar mısınız? Zekeriya Bey, kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız lütfen? Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız lütfen? Ya şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Pardon, kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız? Dayanamadım yine. <laughs> Nasıl da biliyor kendisinin güzel olduğunu. Nasıl da biliyor tatlış tatlış yattığını. Nasıl da biliyor. Hmm. Çekeyim mi onu? <laughs> Ben de seni seviyorum anneciğim. Bu kadar mı çok güveniyorsun anneye? Ben kurban olurum. Güzel çocuk. Şunun tatlışlığına bak. Hı? Yerim seni. Yerim seni. <laughs> Yok. Yani kendi kendine dağılınca daha tatlı oluyor. Şuna bak. Bir de mesela Zekeriya'nın burasındaki tüyler dümdüz. Karnındaki tüyler şuradaki tüyleri kıvırcık.
Sen nereden buldun beni? Nasıl geldin bana? Kurban olurum sana. Hı? Kurban olurum sana. Güzelim benim. Güzel. Çok güzel bu çocuk. Çok tatlı bir çocuk. Bu dişlere bak. Bu dişlere bak. Hı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Gidiyorum ben. Bye bye. <laughs> Hadi gel dışarı çıkalım. Gel. Gel çıktım ben. Hadi gel. Gel. Hava alalım. <laughs> Gel, çok güzel hava. Gel. Gel anneciğim. Gel. Ah. Ah. Mis. Ama yerler çok soğuk. Üşürsün aynı. Gel. Bir yana kalayım. Oh, bir yana kalalım. Oh, tertemiz. Mis mis mis. Küçük.